Evet, şu anda Fethiye Ölüdeniz'de dondurmacı Mero'nun oradayız. TikTok'tan, Instagram'dan takip edebilirsiniz abimizi.
Şov yaptın mı? Gene görmedim la.
Dear look. Fethiye Ölüdeniz'de dondurma yiyecekseniz burada yiyin. Yani on numara dondurması var. Mero abimiz bize yardımcı oldu. Allah razı olsun.
Adın melon, adın pistaşki mi?
Evet.
Sorry, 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 sorry. Come on, come on. Az abi.
Alam pistaşki.
Abi aşk.
Ay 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 ay. İdi şurada.
Ice cream Maraş.
Al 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 Maraş'a Maraş'a.
Maraş! Woo!
Gel buraya. Melon
Fethiye Ölüdeniz. Woo! Yes.
I wait you. What you want? Tell me, I will give you. Really? Hey hey. You. Ay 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 ay. Al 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 al. Al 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 ya sana al al. Ver şunu. Oğlum give my ice cream. Marmara.
Haydi.
Спасибо. What do you want?
<laughs>
Really?
Haydi abi.
Фисташка. Хлопцы. Мармарай. Ula ha, ula ha. Упал, упал. Такой видишь? Зеленый. Пикачу.
Allah. Hey, hey, pay for her. Adam. Pay for her. Abla para al, üç top.
Evet, hoş geldin. Buyurun.
Abi ne yapıyorsun orada? Gelsene ya. Burada oturmuş kalkmıyor. Dondurma durağı gel ya. Oldu mu şimdi? Kalbimi kırdın, kırma attın, üstüne de gidiyorsun abi, yapma ya.
Haydi abi.
Marmara, ice cream.
Hadi Merdo. Tamamsın.
Evet. Fethiye Ölüdeniz'de e, buraya geldiğiniz zaman zaten plaja inen yol buradan karşıdan geliyor. Karşıdan geldiğiniz zaman direkt buradaki dondurmacıyı görebilirsiniz.
Evet, hoş geldin. Buyurun.
Abi klimalı develerine geldi, klimalı develerine gel.
Haydi abi. Maraş'ta buyurun.
Ha.
A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim? Bilemedin, yumuşak ye, gel gel. Bak sakallara yüzde sıfır nokta beş indirim yapıyoruz. Gel abi. Bak hele ya, kalbimi kırdın ya, yapma ya.
<laughs>
Evet, evet, Maraş'a.
Bu
Yes, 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 Maraş dondurma.
arkamızda sahilin olduğu kısım burası.
Maraş'a.
Zaten sahile geldiğiniz zaman dondurmacıyı göreceksiniz. YouTube'dan gelenler olursa ekstra indirim oluyor mu başkan? YouTube'dan gelenler.
Sakallara yüzde sıfır nokta beş ama bu YouTuber abimin kanalına gelirse yüzde on indirim.
Tamam. Mustafa Sönmezer benim adım.
Mustafa Sönmez hemen söylesinler sabaha kadar.
Tamam.
Ice cream.
Evet, kanalımdan geldiğinizi söyleyin.
He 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 he.
Size indirim yapacak.
Horşun usta marraşla. Ay maşallah.
Woo!
Yes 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 ice cream. Snake snake anaconda. Marmara. Where are you going? I'm here. Davay. Davay. Birli birli. Hey, bullshit gidip. Nesi diyor?
How much diyor, ne kadar diyor. <laughs>
Evet, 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 evet.
An anneye anneye söyledi. Dondurma alacaklar.
This Turkish ice cream. Chocolate and vanilla. Which one? Come on, you ready?
Yes, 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 ice cream.
Take away. Come on. With you?
Oldu mu şimdi?
Hadi ya.
Al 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 Maraş.
<laughs>
Haydi! Maraş'ta.
Bye bye al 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 bye.
Hop hop abilerim maşallah maşallah.
Not, don't want the Maraş ice cream. Turkish ice cream don't want it.
Ice cream.
The other ice cream buying.
İnce kaşığı ver, ince kaşığı ver.
Small spoon want. Small spoon want.
Yes, yes.
Şimdi ince kaşığı istedi abimiz. Bak, bak şimdi abi, bak. Oo.
Gel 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 var aşağı, gel var aşağı. Ay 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 maşallah maşallah maşallah.
Haydi abi.
Çek şunu toprak yirmi beş metresi bir lira Maraş kuyruğu. Onun özel kıvırcık saçlara yüzde on indirim yapıyorum. Gel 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 ay maşallah maşallah eline ha.
Vallahi o. <laughs> Maraş dondurması dans ediyor vallahi.
Dondurma. Çek şundur bu maşallah maşallah.
Woo.
Yaradana kurban.
No, okay.
Ice cream.
Bir onda hesap
Ya gel abi gel gel.
Hmm.
Getir hocam. Ver inceleri Carlo.
Haydi. Biri.
Geliyor abi. Gelsin ya bak.
Excuse me. Where are you going? Давай турецкий мороженое.
<laughs>
Orçun usta koyzu balıkı давай. Gelmezsen gelme. Hey pupsik, иди сюда турецкий мороженое давай. Давай давай давай.
Tamam tamam.
Давайте мороженое.
Kamiliyoruz.
Aa. Nikaçı nikaçı nikava yiyelim. Nikava yiyelim. Arkadaşlar cüzdanınız düştü. Bak şimdi.
<laughs> Bakmıyorlar.
Orada masada. Bak. Abi, sakallı abi. Telefonlarını niye sakallı abi? Cüzdanı düştü abi.
Cüzdanın düştü diyor, bakan yok. Abi bu nasıl iş?
Lan ne dondurma yiyorsun?
Cüzdanın düştü diyor, bakan yok.
Bakan yok ha.
Bu nasıl iş abi? Millette para çok herhalde.
Ya benim, benim müşterim ya troll yiyecek ya dondurma yiyecek.
<laughs>
Benimki beni sesimden tanıyor. Bunlar beni tanımıyor. Just play. Excuse me. Hello, drop your something. In my house I am joking.
I am joking, şaka yaptım diyor. <laughs>
Efendim, sahibinden sattık. Full orijinal nokta hatasız Maraş dondurması. İlk günkü lezzet. Ağlayın çocuklar, dondurma isteyin.
Marmaraş, Marmaraş.
Antep fıstıklı Maraş'ımız bu da. Burada ne çeşit dondurmalar var? Neli? Bu Antep fıstıklı.
Hocam bu Antep fıstıklı, sademiz var, çikolatamız var, kavunumuz, karadutumuz var Maraş'ta.
Çok güzel.
Halisinden, orijinalinden.
Diğer Maraş istemeyen olursa da diğer dolaptan olanlar var, doğru mu?
Tabii oradan meyveli çeşitlerimizden de yardımcı oluyoruz.
Oo. Burada envai çeşit dondurmalar mevcut.
Hoca bak şimdi. Arkadaşlar, cüzdan düşürdünüz.
Ha.
Trollendiniz, iyi akşamlar.
<laughs>
Evet.
Evet. Ol, teşekkürler. İyi akşamlar.
Rica ederim, ayaklarınıza sağlık.
Görüşürüz. YouTube'dan geldiğinizi söyleyin. İndirimi alın kapın.
Her zaman yedi gün kırk sekiz saat. Sabaha kadar, sabaha kadar.
<laughs>